Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bu kuzularımızı da geçen hafta aldık yedi tane. Bugün onları size göstermek istiyorum. Nasip olursa erkek kuzu bunlar. Ee, Kurban Bayramı'nda, yani kurbanlık adına alındı bunlar. Tahmini yedi aylık, sekiz aylık yaylım kuzusu. Ee, cinsleri de Arap Avaz diye bilinen ırk. Yani Arap'ın bir değişik cinsi Avaz diye geçiyor. Bizim bu Hatay bölgesinde yedi tane aldık. Böyle bir yeşillik alan var. Burada bunları böyle yayıyoruz. Öbür taraflar falan var. Otlatıyoruz burada. Oğlaklarımız da yerlerinde zaten, şöyle göstereyim. Oğlakla koyun bir durmuyor. Yani keçiler daha çok inatçı olduğu için sürekli koşuyorlar yani. Hani şunlar şu an yayılıyor. Ee, onlar bu hayvanları rahat bırakmaz. Bunlar da işte e, arkadaşlar, ama ucuz ama pahalı bilmiyorum. Biz onları kurbana kadar bakacağız nasip olursa. sekiz yüz liradan aldık biz bunları. İşte ufak bir aşıları falan yapıldı. Hani onlar şu an hesaplanmaz. Yani en son hesaplanır onlar işte kurbana satıldıktan sonra işte ne getirisi olur ne getirisi olmaz diye. E, yedi tane aldık. İşte nakliyesi falan beş bin altı yüz liraya mal oldu. sekiz kere yedi elli altı. beş bin altı yüz lira bir para yapıyor. Allah emeklerimizi inşallah boşa çıkarmaz. Bu sene yaylımda ot olduğu sürece, şey yağmur olduğu sürece pardon, e, ot çıkar. E, esas yani kuzu memleketi yine Antep, Urfa, Adana, Hatay bu bölgelerde uygun oluyor. İç Anadolu'da da uygun oluyor çok büyük çiftlikler olursa. Hani aslında bunlar sekiz yüz lira çok mu? Çok. Yani bunlar altı yüz liralık, beş yüz elli altı yüz liralık kuzu ama biliyorsunuz günümüz şartlarında şu an her şeye zam geldi. Gıdasından tut, giyim, kuşam. Ee, biz de aldık inşallah. Geçen sene de almıştık böyle. İki tane aldık. Geç, geçen sene bu kadar <laughs> almadık da böyle hobi olarak aldığımız kuzular şunun gibiydi işte mesela.
bin sekiz yüz liraya verdik mesela onu. İki taneydi. Birini kendimiz kestik. Şöyle yaylım olduğu sürece Allah'ın izniyle burada otlatır giderler yani. Oğlakları hiç çıkarmayacağım. Çünkü hiç durmuyorlar yani koyundan beraber. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Kuzular muhtemelen e, tüccardan tüccara gezmiş. Örnek veriyorum beş yüz liradan sekiz yüz liraya kadar bizi bulmuş hayvanlar. Bakımsız hayvanlar. İlaçlar, tedaviler yapılırsa, güzel bakılırsa İnşallah bizleri üzmez. Öyle düşünüyorum ben. Geçen sene aldıklarımız da bakımsızdı. İşte biraz e, tedavileri falan vardı. Onlarla uğraşıyoruz. İşte Allah-u Teala emeklerimizi boşa çıkarmaz inşallah. Dün bayağı yağmur yağdı. Hiç durmadan bir gün boyunca. Hayvanlar inşallah bu yağmurdan sonra otlar daha da büyür. Bunlar zaten e, yeşillik kuzusu. Bunlara ot ver, yemi ver, hiç korkma Allah'ın izniyle. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle bir video yaptık bugün de.